Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda e, bilmeyenler olabilir. Dün yani on iki yirmi iki Ağustos iki bin yirmide D C Comics'in, D C çizgi roman severlerinin çok büyük bir, e, festivali, bir etkinliği gerçekleşti diyelim. D C Fandome adı altında uzun süredir zaten reklamını ve duyurularını yapmışlardı. Bu etkinlik içerisinde halihazırda yapılmakta olan veya yapılmış olan, hazırlanan ve birçok işte film, dizi, çizgi roman ve gelişmelerle alakalı oyuncularla ve haberlerle alakalı bir, e, etkinlik yapılmıştı ve dün sona erdi. Birçok şey paylaşıldı. Onların en başlıca olanları ve açıkçası benim için daha çok önemli olanlarını inceleyeceğiz sizinle birlikte D C Fandom'dan. Gördüğünüz gibi zaten D C'nin resmi sayfasında Warner Bros'ta aynı şekilde bunu zaten duyurdular. İlk olarak, e, Wonder Woman'a geçmek istiyorum. Wonder Woman'ın, e, burada da yazıldığı gibi resmi ana fragmanı yayınlandı. Önceden iki tane fragmanı yayınlanmıştı. Biri kısa, biri de birazcık daha uzun ama yine hemen hemen ilk vid-, fragmandaki görüntülerle eş görüntülere sahipti. Bu fragmansa biraz daha uzun, iki otuz dört uzunluğunda ve birçok yeni görüntü de içeriyor. Zaten ufak ufak teaserlar şeklinde şeyler paylaşıyorlardı ve şu korona zamanından artık, e, dünya genelinde hafif hafif çıkmaya ve artık normal hayata geçildiği için yanlış hatırlamıyorsam Ekim sonunda veya Ekim ayında, e, tam ne zaman bilmiyorum, Ekim ayında Wonder Woman sinemadaki yerini alacaktı galiba. Neyse bir fragmanına bakalım. Ondan sonra The Batman, Robert Pattinson'lı Batman'in solo filminin de fragmanı, teaser'ı yayınlandı. Ve tabii ki en çok beklenen uzun zamandır, yani normalde iki bin on yedide çıkmıştı ama işte o zamanki durumlarla alakalı zorunluluklarla değiştirilen Justice League'in de beklenen Zack Snyder halinin fragmanı da yayınlandı. H B O Max tarafından yayınlanacak biliyorsunuz iki bin yirmi birde. Neyse Wonder Woman'ın bin dokuz yüz seksen dört ana resmi fragmanına bakalım. Neler olacak? Meraklı bekliyoruz süper kahraman severler olarak.
This world is not yet ready for all that you will do. Your time will come, Diana. And everything will be different.
Bu yıldırımlardan zaten gitme şeyini önceki fragmanlardan da görmüştük ama o şehrin içinde koşup koşup bir anda süper kahraman zıplayış yapması bayağı iyiydi yani. Bakalım. Warner Bros. D C Comics.
Citizens of the world,
Dünyanın sakinleri.
I'm here to change your life.
Hayatlarınızı değiştirmek için geldim falan filan diyor.
Anything you want.
Ne istiyorsanız,
Anything you dream of, you can have it.
rüyalarınızda ne istiyorsanız falan filan o tarz bir şey oldu.
You look like you saw a ghost.
Hayalet görmüş gibisin diyor. Evet oğlum öldün sen yani.
Diana, look at you. It's like not one day has passed.
Kendine bak.
I don't want to be like anyone. I want to be an apex predator. You've always had everything, while people like me have had nothing. Well, now it's my turn.
Hmm, geldi çita.
Get used to it.
O Diana'nın şu eski tanrıların gücünü yapması işlemedi lan.
I've never been one for rules. The answer is always more.
Buluta mı tutun mu lan o? Ha.
The way I fly.
They will never find us.
Adam pilottu.
I forgot to tell you.
What?
Radar.
Will they, will they shoot at us?
Arkadaki çalan müzik çok güzelmiş ya. Aha çita. Dur bakayım tipine.
Barbara, what?
Bir dakika lan. Bunu zaten bu şeyini göstermişler dediğim gibi teaserında, bu Wonder Woman'ın bu kostümlerini Barbara ne yaptın sen falan diye arkada bir çita sesi veriyorlardı ama tipini hiç görememiştik. Şimdi görebiliyoruz. Lan dur, tam karanlıkta kaldı. Bayağı iyi yapmışlar ya. Genelde C G I'ler birazcık daha zayıf oluyordu bu tarz şeylerde ama en azından o Kediler diye bir film çıktı ya, rezalet de anasını satayım. O nasıl bir C G I beceriksizliğiydi öyle. Bu bayağı iyi duruyor ya. Barbara ne yaptın sen diyor.
Barbara, what did you do?
Ha, Signature çekiyor. Wonder Woman bin dokuz yüz seksen dört.
You know, I'm not so keen on this one. I figure uh, you are, but you know what? I'm ready to go.
I think we can do better.
Parachute pants?
Yeah, um...
Does it, does everybody parachute now?
Yine sonunda bir espri eklemişler. Bu dünyadan uzak kalan bir yoldaş. Bayağı iyi ya, işte burada asıl benim merak ettiğim D C Fandom. Çünkü, e, sinematik evrene dahil olmayan Christopher Nolan'ın yaptığı Dark Knight üçlemesi bir efsaneydi ve birçok zaten D C hayranının ve birçok, e, süper kahraman sevenin de, e, en iyi Batman uyarlamasıydı. Ben Affleck'in Batman'ini de sevenler olmuştu ama Christopher Nolan'ın yaptığı, yani Christian Bale'in oynadığı Batman bayağı iyiydi. Bakalım bu nasıl olacak? D C Fandom'un ikinci bombası. Birçok şey de paylaştılar. Oyun olsun, Batman Gotham Knights mıydı neydi, o oyun çıkacaktı. Onun da şeyini paylaştılar. yedi dakika sekiz dakikalık bir oynanma videosu var. Ama ondan büyük bir ihtimal sıkıntı yaşayacağım için onu koyamayacağım. Ee, Superman Man of Tomorrow'un da trailerini, teaserını paylaştılar. Suicide Squad'ın da öyle teaserını paylaştılar. Kamera arkasını falan filan. Benim için dediğim gibi en önemli olan üç yapıtın şeyini izliyoruz. Wonder Woman seksen dokuz, seksen dört, seksen dokuz nereden çıktı?
Dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam Eylül sonu Ekim ortası veya Ekim ayı civarında çıkacaktı galiba. September deniyordu. Yine bir erteleme olmazsa. Ee, Batman'de artık ne zaman çıkarsa en azından trailerını görmüş olacağız. Bakalım. Ne oluyor lan? Ha. Bant sesini duyunca ben dedim ne? No more lies. Artık yalan yok. Yalanlar yok tarzı yani.
From your secret friend.
Evet. Bat, Batman'den beklendiği üzere karanlık tema. D C'nin daha doğrusu zaten.
Who?
Evet. Gordon rolünde bizim bu abimiz vardı. Andy Serkis şeydi galiba. Geldi bizimki.
Haven't a clue.
Lies, yalanlar.
Let's play a game, just me and you. Any of this mean anything to you?
To the Batman. Batman. Abi kostümü çok iyi ya. Birçok kişi yine ön yargılı davranıyor. Yani zamanında günümüze kadar en son şimdi Robert Pattinson canlandıracak. Ee, birçok Batman canlandırdı. İşte Christian Bale en iyisi dediler. Joker'de de öyle. Rahmetli olup giden Heath Ledger'ınki gibi. Heath Ledger'ınki en iyi Joker dendi. Jared Leto'nunkunu neredeyse birçok kişi beğenmedi ama ben Jared Leto'ya bir şans verilseydi çok daha iyi yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü onun Joker'i çok farklıydı. Joaquin Phoenix'in Joker'ini çok iyi diyenler oldu. Zaten adam da Oscar aldı onunla. Batman'de de öyle. Christian Bale en iyisi dendi. Michael Keaton eskilerden iyi dendi. Eski uyarlamalardan. Ben Affleck'inki çok iyi dendi. İşte çizgi romanlardaki gibi kalıplı, acımasız şey duruyor dendi. Ama işte Justice League rezilliğinden sonra, daha doğrusu Justice League'in Joss Whedon'lı hali, editlenmiş iki saatlik o rezil halinden sonra kimse kusura bakmasın yani. Zack Snyder'inkini istiyoruz o yüzden. <laughs> Bakalım Robert Pattinson'ınki nasıl? Ben sonuçta sinematik evrenden ayrı olacağı için, bağımsız olacağı için Joker gibi bir ve de üçleme yapacaklarını duyurmuşlardı Matt Reeves. Ee, güzel olacağını düşünüyorum ben. Bakalım. Tipi mipi güzel.
You're becoming quite a celebrity. Why is he writing to you?
To the Batman. Kedi kadın.
If you are justice, please do not lie. What is the price for your blind eye?
Bu kim ya? Bantçı mı? Ne?
The hell are you supposed to be?
I'm vengeance.
Bir dakika. Ne yaptı lan o? Abi adamın ağzına sıçtı.
The hell are you supposed to be?
Kolunu kırdı.
I'm vengeance.
Hocam <laughs> bu psikopat Batman olmuş, ne olmuş lan buna? Tabii çizgi romanların bazı kesimlerinde ee, ailesini yeni kaybettikten sonra, bu eğitimini şeyini aldıktan sonra yaşını da alınca zaten intikamcı olarak dolanıyor etrafta. Bayağı yakaladığı kötülük yapan kişinin ağzına sıçıyor yani. Bu herhalde o zaten üçleme olduğu için büyük bir ihtimal ailesinin yine o meşhur öldürülme sahnesini gösterirler bize filmin başlarında. Sonra eğitime girer, yaşını alır falan da adamın kolunu kırdı. Yani dünyada iki çeşit dövme vardır denir ya, bir temiz dayak, bir pis dayak diye. Bu hangisine giriyor bilmiyorum. Adamı temiz dövdü desem kolunu başını kırdı. Bir de herif yere düştükten sonra kafasını gözünü parçaladı ya. Ne yapıyorsun mübarek? Hmm.
Whoa! This guy's crazy!
Çok iyi ya. Vallahi
You're part of this too. How am I part of this?
bilmiyorum ama belki çok ee, şey olacak.
You'll see.
Abartı uçmuş olacağım. Çünkü ben dediğim gibi ben Marvel hem D C'yi birçok karakterini, birçok filmlerini, her şeylerini seviyorum iki tarafında. Ya ben Ben Affleck'in Batman'ini seviyorum. Bir de söylentilere göre Batman rolüne geri dönmüş galiba D C Extended Universe'a. Sinematik evrenine yani. Uzatılmış evren onların ismiyle D C E U'ya. İnşallah dönmüştür. Sonuçta Robert Pattinson'ın bu şeyi sinematik evrene dahil olmayacak asla. Ve yeni bir Batman istemiyorum ben o role. Sinematik evrene Henry Cavill, Gal Gadot'un yanına. Ben Affleck çok iyiydi. Ben Affleck'in Batman'i sinematik evrene. Umarım geri dönmüştür. Ben Affleck'in ben Batman'i seviyorum. Tabii ki dediğim gibi sinematik evrene dahil olarak. Ee, Christian Bale'in yani Christopher Nolan'ın şaheseri olan Dark Knight'ları da seviyorum üçlemesini. Christian Bale'in yani Batman'i de seviyorum ama Robert Pattinson'ın ben zaten e, ilk olarak Harry Potter Ateş Kadehi'nde görmüştüm. İşte Alacakaranlıklar serisiyle iyice ünlendi falan filan. Birkaç böyle sessiz sakin yapılarda da gözük, yapıtlarda da gözüktü ve kendini gösterdi. Gayet yetenekli bir oyuncu. Zaten yaşı da genç daha. Robert Pattinson'ın ben zaten ilk duyurulduğunda bayağı hoşuma gitmişti ve sinematik evrenden ayrı olarak bir de üçleme çekeceklerini duyduğumda bayağı bir heyecanlanmıştım ama yani bilmiyorum, çok uçuyor, kaçıyor olabilirim ama Christopher Nolan'ın Batman'i kadar iyi olabilir. Daha iyi olabilir diyemem.
İzleyip görmek lazım. Ama fragman çok iyi ya. O D C'nin her zamandır, yani uzun zamandır yaptığı ama belli bir süredir unuttuğu o karanlık tonunu çok iyi işlemişler. Büyük ihtimalle Joker filmi gibi yaş sınırı olacaktır bu filmde de. Kan, şiddet, bilmiyorum, belki başka bir şeyler daha, anladınız siz. Ama çok iyi ya, çok yakışmış duruyor. sıfır sıfır bir. O ne lan öyle? Soru işareti sıfır, soru işareti üç bin olmayacağına göre iki bin. E bir var iki bin yirmi birde o zaman. Only in Theaters. Bayağı iyi ya. Batman şu an Wonder Woman'dan daha çok beklenti moduna girdim Batman'de ama tabii ki benim işte herkesin denir ya ilk göz ağrım Snyder, Zack Snyder'in büyük üstadın Justice League'i. Bakalım. Max orjinal D C Fandom iki bin yirmi birde. Ayı tam kesin değil de bakalım.
Now I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really
Abi <laughs> bu fragmana Hallelujah biraz şey olmamış mı ya şarkı olarak? Seçimi ne bileyim. Ee, de yalnız Darkseid'in tipi çok güzel, hem de hem de birazcık da herhalde düzeltilme yapılır çünkü yarı çizgi ya çizgi film demek istemiyorum çünkü hakaret gibi olacak yani koskoca yapılan şeylere de. Bu birazcık daha filmin içinde daha şey olur herhalde ya tipi.
Now I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord.
Elindeki de çok değişikmiş ya. Yeni Tanrılar, New Gods. Superman'in ölümü. Çünkü bu zaten ee, yanlış hatırlamıyorsam Zack Snyder bu ilk şeyler çıktığında işte hayranlar Warner Bros'a baskı yaptığında işte Zına, Zack Snyder'in Snyder Cut'ünü, Snyder kesimini, Snyder yapılmış halini çıkarın diye boyuna etiketler, kampanyalar, şeyler başlattıklarında Zack Snyder ufak ufak bilgiler, fotoğraflar paylaşıyordu zaten.
But you don't.
Sosyal medya üzerinden, kendi hesabından, işte Twitter'dan, şeyden. Bildiğim kadarıyla Instagram'ı yok Zack Snyder'ın, Facebook'u da yok diye biliyorum. Twitter üzerinden de galiba. Ee, filmle alakalı verdiği bilgi de Jason Momoa gibi işte Justice League oyuncularını da böyle evinde ağırladığında izletmiş onları. Yani adamın elinde zaten orijinali var. Warner Bros. İzin vermiyordu piyasaya çıkmasına. Sonunda hayranlar kazandı bu savaşı. Ve iki bin yirmi bir olarak işte bu yılın Mayıs ayında açıklamışlardı. Herkes ayak ayağa geldi yani. Ortalık karıştı. üç saat otuz altı dakika mı? üç saat kırk dakika mı ne? Yani üç buçuk saatin üzerinde bir film olacağı söylenmişti. Ki zaten ben süper kahraman filmleri son zamanlarda bir son on yıldır süper kahraman filmleri atakta zaten. Ağırlıklı olarak Marvel'da ama ee, ve ben bir süper kahraman filminin hazır bu kadar revaçtayken e, iki, özellikle iki saatten aşağı olmasını kabul edemiyorum. Çünkü zaten ne zaman başladı ne zaman bitti belli olmuyor. Ne ara savaşıyorsun, ne ara şey oluyor. Bir de bu yani her zaman diyorum Justice League D C evreninde, Marvel'da Avengers yani. Tüm karakterler, tüm iyi karakterleri, iyi güçlü karakterler bir araya geliyor ve bir ekip oluşturuyorlar. Bütün yani Güçlü adamlar, başka bir şey diyecektim de şimdi demeyeyim. Bütün beton yetmezler bir arada. Yani o yüzden iki saatlik o Joss Whedon'ın yaptığı hali resmen küfür gibiydi hay- hayranlar izlediğinde. Hevesli hevesli sinemaya gittik. Yani tecavüze uğramış gibi geri döndük. Öyle film mi olur ya? Superman geldi, dirilttiler. beş dakika gözüktü. Steppenwolf'a bir tane çaktı. Steppenwolf'u geri siktir ettiler. Bitti lan, film başladı bitti gibi bir şey oldu yani. Superman doğdu. Daha doğrusu başta Steppenwolf geldi. Superman'i dirilttiler. Superman Steppenwolf'u dövdü. Steppenwolf gitti gibi dört aşamalı bir şey oldu yani. Çok kısaydı. Ama Zack Snyder'ın yaptığı filmde ekibe yenice daha önceden filmleri yapılmayan karakterler, yani ne bileyim Aquaman sonuçta ilk defa girmiş oldu. Şimdi filmi çıktı, bu <laughs> Aquaman'dan sonra gibi oluyor ama bu zamanında şekilde hazırlanmıştı. Sonuçta Aquaman, e, Flash ve Cyborg filme yeni girmiş oluyorlardı ekibe. Ekibe dahil oldukları için önceden filmler yoktu. İyi kötü Justice League'den önce Man of Steel bir çıkmıştı. Batman v Superman Dawn of Justice çıkmıştı. Ve Wonder Woman çıkmıştı. Hadi Batman v Superman'i Batman'in giriş filmi gibi. Ağırlıklı olarak zaten Batman'i konu alan bir filmdi. Başrol Batman gibiydi orada. Ee, iyi kötü üç büyüklerin tanıtmışlardı bize, göstermişlerdi. Girişlerini yapmışlardı. Ama diğer üç karakter bu filmde dahil oluyordu. Hiç anlamadan Cyborg'un işte paylaşılan şeylerinde okulda işte Gotham Üniversitesi'nde Amerikan futbolu oynadığı sahneler gösterildi. Filmde yoktu hazırlananda. Ondan sonra Ezra Miller'ın canlandırdığı Flash'ın ne bileyim işte Flash Flashpoint değil lan. Hızını kullanarak işte o çizgi romanlarda şimdi e, sevgilisi olan o karakter aklıma gelmiyor. Onu işte trafik kazasının gibi bir şeyden kurtardığı görüntüleri vardı. Video ufak şeyleri paylaşıldı. O da yoktu. O da çıkartıldı. Ondan sonra şu Man of Steel'deki albay mıydı, general miydi, neydi? Tam Matrix'teki eski zamandaki o zaman da generaldi o adam. Onun aslında Man, Martian Manhunter, Marslı insan avcısı olduğu açıklanmıştı. Justice League'de o da gözükecek falan dendi. Ondan sonra ne bileyim Green Lantern'lar falan gözükecek dendi. Ondan sonra başka ne dendi lan? Steppenwolf işte ana kutuların hepsini bir araya getirince iş, hep boyuna anne anne deyip duruyor ya adam, ana sevgisiyle <laughs> kazıp kavrulmuş. Hakikaten o kutuların içinde Steppenwolf'un annesinin varlığı mı ruhu mu ne bir şey varmış. Birleşme olunca ortaya çıkacağı falan dendi. Hiçbiri yoktu yani. Bunlar bilinen bilgiler yani, şey olarak değil. Ondan sonra başarısızlığa uğrayınca Steppenwolf'u geri yolladığında bizimkiler bir şekilde yaralı veya şey halde. Ee, bayağı Darkseid Steppenwolf'u öldürüyor mu ne falan bir şey dendi. Ondan sonra Aquaman'de şeyin Willem Dafoe'ydu galiba. Onun canlandırdığı karakterin daha erkenden gözüktüğü dendi. Amber Heard'ın canlandırdığı Mera'nın daha çok işte rolünün olduğu birçok birçok şeyden teker teker demeye gerek yok. Yani üç saat kırk dakika bile bir bence az yani o kadar konuya. Bize bir saat elli sekiz dakika izlettiler. Bir de yani son bitiş yazılarını çıkardığında bir saat kırk beş dakika. Anasını satayım, dizi gibi ne lan bu? Ama iyi oldu. Neyse, uzattıkça uzattım, devam edelim.
Really Care for music, do you?
Apokalips çağı. Apokalips Warner Max. D C Comics.
It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah.
Aynen okun geldiği yere Diana gidiyor. Şu paylaşılmıştı. Simülasyonda şeyini görüyor herhalde Ben Affleck. Batman. Ha, aquaman geliyor. Ya dediğim gibi bu fragmana Hallelujah biraz şey kaçmış. Ya, aa, dediğim buydu işte. Amerikan futbol oynadı. Aha. Benim adamım ya Superman. Marvel'da Thor, D C'de Superman. Superman'in meşhur siyah şeyi. Ah dediğim işte. Bak anlattıklarım birebir koymuş işte Zack Snyder. Çok bir şey gerek yok ki. Aha, trafik kazasından kurtardı. Bu kızın adı dediğim gibi aklıma gelmiyor şu anda karakter.
I did my best. It wasn't much. I couldn't feel, so I tried to touch.
Bak hepsi farklı görüntüler.
I've told the truth.
Sonuçta üç saat kırk dakikalık bir filmden yani iki dakikalık bir fragman koymak hiçbir şey kaybettirmez.
I didn't come to fool you.
Ve hepsi de farklı. Aa, Darkseid.
And even though it all went wrong, I'll stand before the Lord of song with nothing on my tongue but hallelujah.
Aa, asıl bomba da şey, bir diğer değişiklik. Steppenwolf. Steppenwolf'u Zack Snyder paylaştığında fotoğraf böyle armorlu marmorlu bir şey yapmıştı. Ana kutu. Aa, babası parçalandı şeyin. Aha. Dediğim buydu işte. Ah. Bunun fotoğrafını görmüşsünüzdür illa ki. Steppenwolf böyle geliyor. Daha böyle uzaylıya benziyor. Üstündeki kıyafet yani cidden kıyafet değil de bayağı üstüne montelenmiş ya da yapışmış kalmış ya da onun bir toptan parçasıymış gibi armor marmor tırtıklı tırnaklı bir şeyler. Bizim izlediğimiz Steppenwolf tam bir kekoydu ya. <laughs> Of. Superman'i iyi koydu getirmiş. Batman şuraya. Aa bak zaman kırılması bilmem neler. O kadar çok şey var ki yani bu Justice League'in orijinalinde. Bak Kral At Atlan mıydı? Atlantis miydi? Atlant neyse işte. Siyah Superman kıyafeti. İşte diyorum abi. Zack Snyder bu işi biliyor.
This guy's probably fought hundreds of thousands of other super beings on the other planets he's destroyed, right? And we have to assume he's won.
I don't care how many demons he's fought and how many hells. He's never fought us. Not us united.
İşte. İşte hacılar. Böyle iki bin yirmi bir. Sadece yıl olarak belirgin. Başka bir bilgi paylaşılmadı. iki bin yirmi birin hangi ayında çıkacak? Ocak mı, Şubat mı, Mart mı, Nisan mı, öyle öyle. Ama benim tahminimce ee, umarım şu artık koronavirüs bir siktir olur gider de ee, Mart sonu Nisan gibi. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam Justice League iki bin on yedide vizyona girdiğinde bir iki hafta gecikmeli girmişti. Arkaya atmışlar tarihini.
Ağustos sonu mu Eylül başında mı ne girmişti? Girecekti daha doğrusu işte. Eylül sonu mu Ekim'e mi ne kaydırdılar iki üç haftalık geciktirmeyle. Bunu da o kadar şey yapacaklarını sanmıyorum ama benim işte işlerde bir sıkıntı olmazsa, bir gecikme olmazsa benim tahminimce bu benim görüşüm. Mart veya Nisan gibi en geç çıkartırlar. Ama bana kalırsa direkt Ocak ayında fark etmez. Ocağın sonu bile olsa direkt iki bin yirmi birin başında göstersinler yani. Koşa koşa gider izleriz. Neyse arkadaşlar, D C Fandom'da başka gösterilebilecek bir şey kalmadı. Bu üç yapıt özellikle ee, Zack Snyder'in hazırladığı, yaptığı The Snyder Cut Justice League çok iyi yani, birçok farklı, hiç böyle aynı görüntüler görmedim yani. Sadece bir işte aynı görüntü denilebilirse filmin sonundaki fr-, ve fragmanın sonunda da bizimkilerin savaşı kazandıktan sonra böyle poz verdikleri var ya, oradaki görüntü aynı, orada da farklı olan şeyler yine var. Ne bileyim Henry Cavill'ın siyah kostümü, bir de oraya bir tane gemi yanaşıyor. Gemi yanaşmıyordu, görüntü direkt şeye atlıyordu. Ee, Clark Gill'in adı aklıma gelmedi lan, çiftliğine. Ondan sonra dedi ya bankayı nasıl kurtardın şeyden falan filan diye, evi daha doğrusu bankada, bankayı satın aldım dedi ya o espriden sonra. Yani ama beni cidden hangisi daha çok heyecanlandırır derseniz, çünkü bunu Justice League'i hayranların kazanmasını, savaşı kazanmasını ben Mayıs'ta ilk duyurulduğunda çok çok sevinmiştim ben. Onun üstüne fragmanı gördüm. Güzel, bayağı bir, bir şeyler. Ama yani size anlattığım şeylerin de hemen hemen aynısını görmek pek şey yapmadı beni. Ben daha çok Batman'den etkilendim. Ve Batman'e şu an hala da e, ne zaman tam olarak ne zaman çıkacağı belli değil. iki bin yirmi bir ama ta iki bin yirmi birin aralığında da çıkabilir bu. Çünkü koronavirüs yüzünden direkt ara verilen yapılardandı, projelerdendi. Ve geçenlerde bir iki hafta önce mi, bir ay önce mi ne tekrar kalındığı, ka-, kalınan yerden devam etmeye başlamışlar çekimlere. E sonuçta film çekmek zor bir iş. Kısa bir dönem olmuyor. altı ay ile on iki ay arasında, belki bazen daha uzun ve daha büyük bir proje olursa daha şey sürebiliyor. Ama iki bin yirmi bir dediklerine göre herhalde iki bin yirmi birde çıkaracaklardır. Geç bile olsa yani. Kasım Aralık'ta olsa. Ee, bir de zaten Henry Cavill'ın Witcher'ını da bekliyoruz zaten. Onun da çekimlerine resmi olarak iki üç hafta önce başlandı. O da güzel, iyi kötü yetiştirirlerse seviniriz. Neyse, D C Fandom'da tanıtılan şeyler böyleydi. Dediğim gibi dışında Suicide Squad'ın hem teaser, kısa fragmanı hem de kamera arkası görüntüleri falan filan, röportajları falan. Ondan sonra Man of Tomorrow animasyonunun da şeyleri, işte yanlış söylemiyorsam Batman'in bir yeni oyunu daha çıkacaktı. Gotham Knights mıydı neydi? Onun bir normal ofisiyel fragmanı, sinematik fragmanı ve, e, sekiz dokuz dakikalık bir oynanış videosu falan, onlar da paylaşıldı. İşte sohbetler, muhabbetler. D C Fandom böyle geçti ki hala daha devam ediyor zaten. E, yirmi iki Ağustos'ta açılışını yapmış oldu. Zaten yeni bilgiler geldikçe yine sizler de takip edersiniz, görürsünüz. Sizlerle de paylaşacağım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.